O şekilde baktığınızda aslında mutluluğun yollarını bulabilirsiniz. Ve bu işin de sadece dualı olmayacağını da anladım. Yani duayı ediyoruz ama duaya göre de hareket etmemiz gerekiyor. Biz doktor değiliz. Bizler sadece rehberiz. Ve yaptığımız iş de size ruhunuzu verebilmek. Bu işe başkalarını iyileştirmek için önce kendimi iyileştirip sonra başkalarını iyileştirmek adına girmiş bir eğitmen olarak aslında herkese de kendini iyileştirmenin yollarını öğretmek. O dediğiniz şey sadece gen hesabında %18'lik bir hesap. Ve tekrar altını çizerek söylüyorum. %18'lik bir hesabı yine 0-7 yaş karar dosyasına göre alıyorsunuz. Her geldiğimizde kendimize bir tanrı bulmaya çalışıyoruz ve bu tanrıyı da yarısını anneden yarısını babadan oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi
Sevgili Şebnem, o kadar yoğunsun ki sana ulaşabilmek çok zor. İletişim kurabilmek de çok zor. Ve ben seni takip ediyorum ve hızına yetişemiyorum.
evet, bu aralar biraz yoğunuz. İnsanlar çok mutsuz çünkü sevgili Meltem'im. Mutsuz oldukları için de bizler elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mutsuzluk aslında sen de bu konularda tecrübelisin.
Evet, evet haklısın. İnsanların gerçekten bir mutlulukla ilgili problemi var şu aralar.
Şimdi mutluluğu şey zannediyorlar, bir duygu ve bu duyguya erişebilenlerle erişemeyenlerin arasında fark olduğunu düşünüyorlar ve mutluluğu maalesef ki parayla, statüyle, hayat alanındaki konfor alanlarıyla ölçülendirme yapıyorlar. Ama aslında mutluluk bir seçim. Kişilerin bakış açılarına göre değişiyor mutluluk. Neden, neyi seviyorsunuz ve hayat alanınıza neyi katarsanız size bu katkı sağlar. O şekilde baktığınızda aslında mutluluğun yollarını bulabilirsiniz. Ve mutluluğu oturup yazmanız lazım. Bazıları için mutluluk evdeki kedisidir. Bazıları için mutluluk bir diziyi seyredebilmektir. Ya da bazıları için kitapta okudukları yeni bir bilgidir mutluluk. Buradaki bakış açılarına baktıklarında zaten mutluluk kavramları değişir. Hayatta da farklı yönden adım atmaya başlarlar. Biz aslında bugün sevgili Meltem'imle çok güzel bir başlıkla girdik bu yayına. Kaderimizi değiştirebilir miyiz? Ya da nasıl değiştireceğiz?
Evet, kaderini sen belirlersin. Nasıl değiştireceğiz? Şebnemciğim, seni takip ediyorum. Gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyorsun ve hatta senin mezunlarınla da seninle çalışmalar yapanlarla da konuşuyorum. Umarım bir gün ben de senin kampına katılmak için can atıyorum. Ve sana şu soruyu sormak istiyorum.
Gerçekten kaderimizi değiştirebilir miyiz? Böyle bir şey söz konusu mu?
Gerçekten aslında kaderimizi değiştirebiliriz. Allah bu imkanı bize vermiştir. Hayat alanında bir kere bu dünyaya gelmeden önce bir sözleşmemiz var sevgili Meltem. Allah'la yaptığımız bir sözleşmemiz var. Ve biraz detaylı anlatmamız gerekirse 7 maddelik bir sözleşmemiz var. Ve diyoruz ki biz Yüce Allah, ben dünyaya gideceğim, insan olacağım, insanlık makamına erişeceğim. Bu 7 adet basamaklı tekamül yolunda 7 adet dersimi verip kendi yaşam misyonumu bulup bu konuda kendi liderliğimi ortaya göstereceğim demekteyiz Allah'a. Bunu da Ruhlar Meclisi'nde yapıyoruz. Tasavvufa göre de Kalü Bela'da bu imzayı atıyoruz. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi tanıklık ve şahitliğin olduğu bir ayet var ve orada da tanıklık ve şahitlik ediyoruz. Diyoruz ki Allah'ın yarattığı her şeye tanıklık ve şahitlik ediyoruz. İnsanlık yazılımında insan olmaya da tanıklık ve şahitlik ediyoruz. Her ruh dünyaya geldiğinde insan bedenine, yani beden kıyafetini giyen her ruh insan olabilmeye adım attığında en başta bir uyanma dönemi başlar ve bu uyanma döneminde eğer kişi girmediyse yine sistemsel olarak ilahi sistemde Allah'la yaptığımız anlaşma dosyasına göre uyanış iğnelerimizi almaya başlarız. Kaç yaşlarda? 35'te 40 yaş civarında. Bazıları 35 yaşında olur, bazıları 40 yaşında, bazıları 41 yaşında ama dönemi aslında 35 ile 44 yaş arasıdır. Allah herkesi uyandırmak için elinden geleni yapar aslında. Çünkü sistemsel olarak kendimizin Allah'a verdiği sözdür bu. Ve bir şekilde uyanacağımızın vaadini veririz. Çünkü dünyaya kendi varlığımızı varlık bilincine geçirip özümüzle bir olmaktır. Yani Allah'la bir olmaktır. Ama bizler ne yapıyoruz? Maalesef ki Allah'ı şekillendiriyoruz. Ve Allah'ı şekillendirdiğimizde de o şekillendirdiğimiz Allah doğrultusunda hayat alanımızda bazı imkanları yakalayabiliyoruz. Mesela bir danışanlarımdan birinden örnek vermek istiyorum. 35 yaşlarında bir danışanımızdı. Gelmeden önce genç yaşta zengin olan, genç yaşta yine bir hanımı olan bir beydi bu. Daha sonra bu parayla, bu gönlünün hoşluğuyla mutlu olmadığını, bir tarikata girdiğini söyledi. Ve bu tarikatta da her Allah, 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 Allah dediğini, duaları yaptığını ama eninde sonunda bir gün, bir sabah uyandığında yine Allah'a kavuşamadığını ve bir şekilde Allah'ın onu duymadığını ve içindeki o boşluğun dolmadığını ve boşluğun bir şekilde dolamayacağını da anlattı. Neden dedim geldiniz, niye düzeltmemizi istiyorsunuz?
Yani yukarılarda aradığım Allah'ın içimde olduğunu ve içimdeki o boşluğu ancak onun doldurabileceğini ve bu işin de sadece dualı olmayacağını da anladım. Yani duayı ediyoruz ama duaya göre de hareket etmemiz gerekiyor. Ettiğimiz duaya göre. Yani ev mi istiyoruz mesela? O evin bize gelmeyeceğine inanıyorsak eğer o ev bize gelmeyecek. Yani duamız da kabul olmayacak. İlahi sistem diyor ki Yüce Allah'a verdiğimiz söz doğrultusunda. Sen diyor nasılsan, nasıl bir enerji yayıyorsan Meltemciğim, nasıl dünyaya bakıyorsan o şekilde tüm duaların da kabul olur. O zaman ben eğer bir kader motifine inanıyorsam, ben bir kaderimle bağlantılı, bu olmayacak, bu böyledir, bu asla böyle olmaz diyorsam, yani sabit fikirliysem o kaderimi de değiştiremem. Sonra da bunu derim ki yine şekilci davranarak Allah böyle yazdı derim, Allah bana bu kadar bakıyor derim, Allah beni bu kadar seviyor derim, kaderim de değişmez. Yani biraz aslında kuantum alanda yaşadığımızı, bir bilinçaltımızın olduğunu, her şeyin değiştiğini, bizim de değiştiğimizi, ve değişken bu değişime direnç gösterdiğimizi anladığımızda kaderimizi değiştirebiliriz.
Şebnemciğim, peki şunu sormak istiyorum. Söylediğin kadarıyla düşüncelerimizle hayatımızı şekillendiriyoruz, öyle değil mi? Biz bir titreşim yayıyoruz. Peki ve bu frekans, yani bu Kur'an'da da geçiyor zaten. Biz hangi frekanstaysak hayatımızda da o olayları çekiyoruz. Peki neden biz titreşimimizi ve frekansımızı, düşüncelerimizi, bilinçaltımızı değiştirmekte bu kadar zorlanıyoruz ya da değiştiremiyoruz? Yani bir örnek vermek istiyorum. Örneğin birisi der ki ya ben para kazanmak istiyorum der ama bilinçaltında para kazanmak istemiyordur. Ama ona sorarsanız der ki ya kim istemez? Ben para kazanmak istiyorum. Şimdi biz bilinçaltını nasıl değiştiriyoruz? Daha doğrusu siz nasıl değiştirebiliyorsunuz?
Şimdi bilinçaltı aslında artık bence okullarda öğretilmeli sevgili Meltem. Yurt dışında çoğu okulda bilinçaltı, kuantum alan, bunların değişimi, dönüşümü öğretiliyor. Dilerim ki artık bizim ülkemizde de bu başlar. Artık daha sıcak bakıyorlar. Ama öyle bir şeyler oluyor ki sanki iki rakip olan durumlar da yaşayabiliyoruz. Onun için ben her zaman en başta yaptığım tüm yayınlarda şunu söylüyorum. Mutlaka doktorunuza gidin. Doktorunuzun kontrolünde bize gelin. Biz doktor değiliz. Bizler sadece rehberiz. Ve yaptığımız işte size ruhunuzu verebilmek. Unuttuğunuz ruhunuzu hissettirebilmek. Siz zaten kendiniz yapıyorsunuz. Biz rehberliğimizi yapıyoruz. Siz içinizdeki hocayı, içinizdeki şifacıyı, içinizdeki doktoru canlandırıyorsunuz.
Çünkü şimdi konuya girmeden önce şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz ne yaparsak yapalım. Eğer ruhtaki hastalık bedene yansıdıysa ve bazen de kişinin bilinçaltı bedensel iyileşebileceğini düşünüyorsa biz ne kadar çalışırsak çalışalım o ameliyatı olması gerekebiliyor. Ama tabii ki ruhundan hastalandığını bilen kişi, yani bilinçaltını bilen, ruhu hastalanmadan bedenin hastalanmayacağını bilen kişi ve buna inanan kişi kanseri de birlikte yenebiliyoruz. Psikolojik rahatsızlıkları da birlikte yenebiliyoruz ve sevgili doktorlarımız da bize teşekkür ediyor. Biz onlara teşekkür ediyoruz. El ele kol kola ilaçları birlikte aşağı indirebiliyoruz ama mutlaka doktorlarına gönderiyoruz ve tahlillerini yaptırtıyoruz, ilaçlarını doktor kontrolünde bıraktırıyoruz. Ama dediğim gibi eğer kişi bedensel iyileşeceğine inanıyorsa yine bedensel iyileşim oluyor, o ameliyat oluyor, o ilacı içiyor ama yavaş yavaş bırakabiliyor. Yani yıllarca o ilacı içmek zorunda kalmıyor. Kendi kuantum yolculuğum bir panik atak hastası olarak başladı. Ben günde 8 tane hap içiyordum. Ve bu haplar beni çok yormaya başladı. Hani şey gibi oluyorsunuz gün içinde böyle soru soruyorlar. O sorunu anlayamıyorsunuz ne sorusu sorduklarını ya da cevap vereceğiniz zaman kısa cevaplar veriyorsunuz.
Ya böyle donup kalıyorsunuz.
Tamam.
Uyuşturuyor sanki o haplar, değil mi?
Ama en önemlisi de panik atakta şey vardır sevgili Meltem'im. Bir ölüm anı vardır ve bu ölüm anını defalarca yaşarsın panik atakta. Yani ölsen bitse daha iyidir ama o ölüm anını defalarca yaşamak, o öleceğim korkusunu defalarca yaşamak insanı bitirir ki ben öyle yaşıyordum. Yani birdenbire uykudan uyanıyordum. Kalp çarpıntım oluyordu, nefesim kesiliyordu, karnımda bir ağrı oluyordu ve o an ha şu camdan atlayayım da kurtulayım diyordum ve eline hemen takıyordum şeyi, kalbim o 160'ı 170'i görüyordum. Yani birazdan o kalp duracakmış gibi hissediyordum ve burada ne yapıyor? Amigdala, yani beynimizdeki amigdala parçanın duyguları kontrol eden parça, evet artık bitti, başka kurtuluşun yok diyor. Ve orada siz hastaneye gittiğiniz anda tekrar bakıyorlar tansiyonunuza ve kalbinize, diyorlar ki bir şey yok. Ama hala kalbiniz çarpıyor. Biraz önceki o 160'ı gördüğünüz gibi kalbiniz çarpıyor. Bak hastaneye girdiğinizde güvende hissediyorsunuz. Bu arada İlker Bey'in amigdalaya diyor ki artık güvende, yani artık dur diyor ve bunların hiçbirinde hakimiyet sizde değil. Ve dedim ki ben kendimi üzdüysem, ben kendimi belli bir dar alana soktuysam, bu hastalığı ben aldıysam, ben bir ortaklık yapıp bu hastalığı seçtiysem ki aslında panik atak bir hastalık da değildir. Kendinizi görmemek için oyunlarınızdan biridir. Bunu dedim değiştirebilirim.
Ve ben değiştirdikten sonra da artık zaten bunun mesela seanslarına giriyordum. Eğitmen olmaya şöyle karar verdim. Kendimdeki iyileşimi görünce eğitmen olmaya karar verdim ve aslında ayrıca da Reiki Master'ım da ve ben hiçbir şey yapmayarak herkes tabii ki keyif olsun diye içer. Fakat Reiki Master olduktan sonra da birdenbire bir gün içki içmemeye başladım. O içkinin kokusu bana tuhaf geldi. Bir şey olmuştu. Yani enerjim yükselince alanda o içki tadı ya da içkiyi içme isteği, orada hangi duyguyu hapsediyorsam o duygu birdenbire düzelmişti ve böylelikle dedim ki ben bu işi iyice öğrenmeliyim ve insanlara öğretebilmeliyim. Aslında çok da basitmiş kuantum alan. Çok da kolaymış bilinçaltı.
Evet. Şebnemciğim, şimdi panik atak hastası gerçekten iyileşebilir misin seninle birlikte? İyileşiyor mu? Yani çünkü panik ataktan çok muzdarip kişiler var etrafımda benim.
Bana uzmanlık alanımı soruyorlar. Diyorlar ki sen uzmanlık alanı, yani kuantum alanda bir sürü öğrenci yetiştiriyoruz. Herkesin enerjisi ve frekansı farklı olduğu için ruhun tekamül derecesine göre bir konuda daha iyi oluyorlar. Şimdi bana soruyorlar işte hocam hangi konuda daha iyisin? Açık söyleyeyim, hastalıklar ve özellikle çocuklardaki otizm konusunda daha iyiyim. Ve tabii ki ilişkilere bakıyoruz, paraya bakıyoruz, bolluk berekete bakıyoruz. Onlar bizim için o kadar basit konular oluyor ki ama hastalıklar uzmanlık olunca işte kanser olsun, psikolojik hastalıklar olsun ve özellikle de çocuklardaki sorunlar olsun. Çocukları anneler üzerinden yapıyoruz, özellikle otizmli çocukları. Çok kolay oluyor. Çünkü derler ya, ben bunun sırrını çözdüm. Ben orada kimsenin gözünün önünde olmadığını zannettim ama hepimizin gözünün önünde olan şuradaki şuradaki noktaları okuyabildim. Ama şöyle bir şey var. Bir elektrik devresi düşünün. O bozulunca bunu bir başka birinin açması gerekiyor. Ve buna da takılmıştım. Neden ben bir başka birine ihtiyaç duyuyorum? Neden ben bu elektrik devresi bozulduğunda kendi elektrik devremi açılamıyorum? Orada da birlik bilinci giriyor. Yani ben aslında bir kişiymişim gibi gözükse de bir birlik bilinci içindeyim. Ve aslında birden birliğe doğru gidiyorum. Allah'tan geldim. Allah'a gidiyorsam birliği kabul etmeden kendi uyanışıma başlayamam. Ve ben bu işe başkalarını iyileştirmek için önce kendimi iyileştirip sonra başkalarını iyileştirmek adına girmiş bir eğitmen olarak aslında herkese de kendini iyileştirmenin yollarını öğretiyorum.
Peki siz panik atağı iyileştirdiniz kendinizde değil mi öncelikle?
<laughs> Çok uzun yıllar olsun.
Şebnemciğim, o zaman panik atak problemi olan, ruhsal sorunları olan, ilişkilerde problemler yaşayanlar bunu düzeltebilirler mi ve iyileştirebilirler mi?
Düzeltebilirler. Bizden bireysel seanslar da alabilirler sevgili Meltemciğim. Eğitimini de alabilirler. Aslında hani bunu öğretmek, benim gönül işim bunu öğretmek. Tabii ki geldiklerinde bireysel seansları yapıyorum. Yalnız şunu demek istedim. Biri yapsın istiyoruz. Hani bu kader konusuna da tekrar döndüğümüzde o kaderi biri değiştirsin. Bir mucize olsun. Beyaz atlı prens, artık beyaz jipli prens oluyor onlar. Kapıya gelsin ve vursun ben geldim desin diye bekliyoruz ama öyle bir şey olmayacak işte. Yani hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Çünkü aslında içinizde, bu mucize de içinizde, bu yapabilen, şifalandırabilen taraf da içinizde. Ben tabii ki yardımlar aldım, sevgili hocalarımdan dersler aldım. Ama aslında iyileştiren kendimi bendim. Bir başka biri değildi. Ve tüm bilgiler benim DNA'mda mevcuttu. Ve ben bu yola girince DNA'mdaki bu bilgiler aktive oldu. Yani bize gelen herhangi bir danışan olsun ya da öğrencimiz olsun, eğitim alan öğrencimiz olsun, benim yaptığım şey onlardaki bilgileri aktive etmek. Onların bakış açısını değiştirmek, yarattıkları kuantum alandaki kuantum dolaşıklığı çözüp yeni bir kuantum alana onları sokup yeni bir kuantum alanda negatiften yarattıkları dolaşıklığı pozitiften yaratabilecekleri bir dolaşıkla kendi iyilik şansını arttırabilmek. Şimdi buradan biraz şey geliyor, karışık geliyor ama aslında çok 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 basit bir şey yapıyoruz biz. O kadar basit anlatıyorum ki ve yıllar önce 16 yıldır bu işlerin içindeyim. Dedim ki ben anlamıyorsam onlar nasıl anlayacak? Onun için de en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Biz dünyaya geldiğimizde nötrüz, nötrüz. Tüm bilgilerle geliyoruz ama kararlarla gelmiyoruz. Ya da başımıza şu olay gelecek, böyle olacağız, kötü olacağız, kötü yola düşeceğiz gibi kararlarla gelmiyoruz. 0-7 yaşta ana rahmine düştüğümüz andan itibaren elektromanyetik alanımızda, enerjisel alanımızda sevgili Meltem'im, bilgileri almaya başlıyoruz. Bilgileri alıyoruz ama bu bilgilerin kararını ve bu bilgilerin seçimini, evet bu benim hayatımda olmalı ve beni bu karar güvende hissettirecek dediğimizde bu inancı alıyoruz. Ve 0-7 yaştaki tüm inanç dosyamızda 7-14 yaş arasında bunların travmatik dosyalarını alanımıza çekiyoruz. 14-21 yaş arasında da artık diyoruz ki bu kararlar doğrultusunda ben kendimi var edeceğim ve bu yoldan yürüyeceğim dediğim için de bu inançlarla yürütüyoruz olayı. İşte diyorlar ki ben niye aldatıldım? Senin diyorum kendi kararını aldın.
Nasıl ya? Kim aldatılmak ister? Olur mu? Altında eğer değersizlik duygunu varsa, hele hele kadınlık kimliğinin reddi ya da bir erkeksen kendi babanın kopyası olmak istiyorsan, babanın onayını ve takdirini istiyorsan orada mutlaka bir değersizlik dosyası var ki en derine döndüğümüzde de Allah'la yaptığın anlaşma dosyası o 7 maddelik ben tekamül edeceğim imzasını atarken bu 7'deki dersleri vereceğim dediğinde tabii ki önüne çıkacak ve bilinçaltı kayıtların tamamen bunlarla ilgili hayat alanında oluyor.
Evet, şimdi az önce bir şey söyledin aldatılmakla ilgili. Gerçekten dedin ki bilinçaltında böyle bir şey varsa bunu yaşarsın.
Evet.
Biraz daha açalım mı bu konuları? Yani bilinçaltımızda hastalıkla ilgili bir kayıt varsa mı yaşıyoruz?
Şimdi bilinçaltımızda atalara bakalım istersen. Biz atalarımızdan bir sürü dosyalar alırız. İşte mesela dedemize diyorlar ki Allah inşallah torunlarından görürsün. Ne bileyim dedemiz iki hanım mesela, iki hanımlarından inşallah çocuklarının çocuklarından çıkar bu diyor. Ne oluyor? Atalar geninden bir biz alıyoruz. Burada ben dedemden aldım, ben dedemin babasından aldım, benim atalarımda göç vardı, benim atalarımda işte mallarını bırakıp geldiler, ben kıtlık bilincindeyim diyorsunuz ya. O dediğiniz şey sadece gen hesabında %18'lik bir hesap. Ve tekrar altını çizerek söylüyorum. %18'lik bir hesabı yine 0-7 yaş karar dosyasına göre alıyorsunuz. Yani Allah size dedenizin kaderinizi yaşayacaksınız diye bir dosya teslimiyle ana rahmine düşürmüyor. Ya da siz yukarıda Allah'la ya da aşağıda ya da şurada nereden geliyorsak o da orası da neresiyse burada yukarıda ve aşağıdaydı. Belki bir gün bir yayın yaparız. Onu da neden yukarıda ve aşağıda dediğimizi bilin. Onda bir ayrı bir dosyası var. Oraya koymamızın sebebi atalar işiyle bağlantısı yok aslında. Bizim kendi kararlarımız doğrultusunda yaşayacağımız olaylara istinaden biz %18'lik bölümden atalar bilgisini çekiyoruz. Gelelim aldatılmaya. Siz şimdi şöyle, burada aslında Allah'la yaptığımız anlaşma dosyasında duygular anlaşması yapıyoruz. Yani tecavüze uğrayacağınızı ya da aldatılacağınızı ya da başınıza trafik kazasının geleceğini, ayağınızın sakat olacağını ya da bir adamla evleneceğinizi, sonra o adamdan boşanıp bir başka adamla evleneceğinizi ya da hanımınızın çocuğunun olmayacağını, sizin çocuğunuzun olmayacağını, bla bla bla. Böyle kararlarımız yok. Sadece duygularla ilgili dosya alıyoruz. Şimdi eğer ben bir değersizlik dosyası aldıysam, dünyaya geldiğimde hayat alanındaki anne babam, anne baba deyince eril ve dişil taraflarımızı anne ve baba etkiliyor. Yani sevgi ve güç protokollerimizde anne baba etkiliyor. Daha derin baktığımızda Allah'ın Rahman ve Rahim tarafını anne ve babadan alıyoruz. Yani dünyaya geldiğimizde kendimize bir tanrı bulmaya çalışıyoruz ve bu tanrıyı da yarısını anneden, yarısını babadan oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi diyorlar ki hocam benim annem babam yok. Ya da benim annem babam benim babam ya da anneanneme dedeme verdi. Ya da ben işte onlar başka yerde. Yine bilinçaltı kendine bir anne baba buluyor arkadaşlar. Sevgili canlarım, orada eril dişili oturtacak ya, mutlaka bir anne baba protokolü buluyor. Belki halanız, belki teyzeniz, belki komşunuz, belki dayınız orada bir anne baba rolünü üstleniyor sizin için. Ve bilinçaltınızda bunu bulduğunuzda oradan aldığınız sevgi ve güç protokollerine bakarak değiştirebiliyoruz. Şimdi burada dosyada eğer bir değersizlik dosyası ya da hak etmeme ya da suçluluk yetersizlik dosyasıyla burada hayat alanınızda bir değersiz hissettiğiniz bir olay oluyor. Siz değerli yine hissetmiyorsunuz. Aradan yıllar geçiyor, 5 yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor. Yine bir değersizlikle ilgili bir olay. Ne bileyim, örnek vererek gidelim istersen. Okulda öğretmeninizle ilgili bir sorun oluyor. Kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Üniversiteyi bitiriyorsunuz. İş ararken kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Bulamıyorsunuz işinizi. Ya da bir işe giriyorsunuz. Orada istediğiniz parayı vermiyorlar. Değersiz hissediyorsunuz. Hayatınıza biri giriyor. Siz onu çok seviyorsunuz. O da sizi çok seviyor. Ama onun karşısında biri çıkıyor ve siz aldatılıyorsunuz. Ve değersiz hissediyorsunuz. Şimdi burada aslında yaşadığımız tüm olaylarda anlaşmamız değersizlik olduğu için Meltem'im, birinde anlamadığımız için ikiyi anlamadığımız üçüncüsünü yaşadığımızda bunların hızları ve frekansları da değişiyor. Çünkü değersizliği yaşadığımızda ancak değerli olduğumuzu hissedebiliriz ve yine dünyaya gelmeden önce Allah'la yaptığımız anlaşma dosyasına istinaden ben anlamayınca daha şiddetlisini ver. Ben anlamadıysam daha büyük bir değersizlik yaşayayım diyerek bu imzayı da biz attığımız için aslında kaderimizde aldatmak ya da aldatılmak gibi bir değersizlik dosyasına bağlantılı bir olayımız yok. Sadece anlamadığımız için bunların şiddetleri değiştiği için kendi alanımıza aldatılmayı biz seçiyoruz. Düşünsenize o adamı ya da o kadını o gün orada olmasaydınız tanıyamazdınız değil mi? Yani o gün oraya giden sizsiniz, orada oturan sizsiniz, o kararı veren sizsiniz. Ve sonra da diyorsunuz ki Allah benim karşıma böyle birini çıkardı. Peki o birine evet demeseydiniz, seçim hakkınızı ondan yana kullanmasaydınız. Ama biz
Evet, seçimi siz yaptınız ya da